Bugüne kadar yaptığımız hiçbir şey çirkin değil. Millet bahçeleri yaptık Düzce'nin merkezinde. Tertemiz, pırıl pırıl. Kütüphane yaptık. Bir eskisine bakın, bir yenisine bakın. İlk on sekiz ayda çöp sorununa son verdik. Düzce'nin içme suyu şebekesinin tamamını değiştiriyoruz. Bizim yaptığımız her şey kalıcı iştir.
Ben şimdiye kadar gelen Düzce'nizdeki belediye başkanları en çok sizi sevdim.
Hepimiz aynı. Hepimiz aynı. Gençler özellikle.
Ya sağ olun, sağ olun. Benim tek isteğim hayırlı anılmak. Ya bu adam iyi adamdı, doğru adam denilmek. Tek isteğim budur. Onun dışında başka hiçbir isteğim yoktur. Buyurun.
Mahallem adına sonsuz teşekkürler. Alo dediğimiz vakit kardeşlerimin hepsi buraya düşüyorlar.
Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Yaşamak ne güzel.